İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımızın gönderdiği dokuzuncu sınıf fizik hareket konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz çap yayınları dokuzuncu sınıf fen lisesi fizik seti ikinci fasikül sayfa otuz altı dördüncü soru. Sorumuz şöyle. Şekilde paralel raylarda sırasıyla V ve iki V hızlarla giden X ve Y trenlerin lokomotifleri tünelin karşılıklı uçlarından aynı anda geçiyor. Yani tünele aynı anda geldiklerinde, giriş yaptıklarında diyorlar. X trenin lokomotifi ile Y treninin sonu, son vagonu köprünün K ucunda. Yani şöyle çizersek arkadaşlar, şurası tünel dersek, X treninin ucuyla Y treninin son vagonu. Artık bu ne kadar geride ona bakacağız. Aynı anda geçmektedir diyor. Buna göre diyor. Buna göre X treninin boyu Y trenin boyundan küçüktür. Tünelin boyu Y trenin boyundan küçüktür. Küçüktür. X treninin boyu tünelin boyundan küçüktür. Yukarıdaki yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi burada düşünürsek arkadaşlar. Şimdi burada X treninin aldığı yol nedir arkadaşlar? Bir kere burada e, ne yapıyor? Aldığı yol V çarpı T kadar. Yani hızı çarpı zaman kadar T süre sürdüğünü düşünürsek arkadaşlar. Dolayısıyla bunun aldığı yol ne olur arkadaşlar? Bir kere e, tünelin boyu kadar L X e, tünel kadar L tünel kadar boya yol aldı. Çünkü ucu bu kadar yol aldı. Değil mi? Artı bakarsanız e, bir de evet bu kadar ne yapmış oldu? Yol aldı. Peki peki arkadaşlar Y treni ne kadar yol aldı? Y treni. Y trenin aldığı yolsa buna X diyelim aldığı yola, Y trenin yoluna X, Y diyelim. Ne kadar yol aldı? iki V hızı var çarpı T kadar arkadaşlar. Dolayısıyla bakarsak e, bu trenin aldığı yol tüne, e, bakın e, tünelin boyu kadar e, ne yaptı? Buradaki X treni geldi buradan buraya kadar. Dolayısıyla Y treni ise kendi mesafesine yol aldı. Ne kadar? iki V T kadar. Tünelin boyu V T kadarsa o zaman e, Y trenin aldığı yol bunun iki katı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bunun aldığı yol Y trenin aldığı yol. Dolayısıyla ne kadar yol almış oldu? E, iki katı kadar, yani iki V T kadar olduğuna göre iki tane L tünel kadar yol almış olur arkadaşlar.
Tabi burada arkadaşlar bir de ne var? Dikkat edersek Y trenin aldığı yol X trenin aldığı yoldan, burada X, X diyelim, aldığı yoldan nedir? Büyüktür. İki katıdır. Şimdi dikkat edersek tünelin trenin Y trenin arka ucu nereye gelmiş? Buraya gelmiş arkadaşlar. Bu aldığı yol aynı zamanda, yani bu iki V T aldığı yol aynı zamanda Y treninin Y treninin boyuna da eşittir arkadaşlar. Yani dikkat edersek buradaki Y treninin boyu arkadaşlar e, tünelin boyu V T kadarsa Y trenin boyu iki V T olduğuna göre tünelin iki katı uzunlukta bir trenimiz var. Dolayısıyla nedir? Buradaki ikinci öncül doğrudur arkadaşlar. X trenin boyu Y, e, boyu Y treninden küçüktür. Dikkat edersek arkadaşlar buradaki aynı sürede bu e, şeyin X trenin ucu tünelin buraya geldiğinde Y treninin iki kat hızlı olmasına rağmen buraya geliyor. Tünelin girişine ve aynı şekilde zaten burada Y trenin tünelden iki kat uzun olduğunu da bulduk. Kesinlikle bu buradan da çıkar. Yine aynı şekilde e, dikkat edersek burada Y treninin e, X treninden daha X trenin boyu Y treninden daha küçük veya Y trenin daha uzun olduğu da görülebiliyor arkadaşlar. Yani e, burada dikkat edersek e, iki katı olduğunda söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla burada birinci öncülde doğru. X treninin boyu tünelin boyundan küçüktür ifadesi, bunu kesin bilemeyiz ne kadar uzun olduğunu. Sadece burada e, trenin hızından aldığı mesafenin tünelin boyu kadar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde e, ayrıca şurada diyor ki X trenin lokomotifi ile Y trenin son vagonu köprünün K ucundan aynı anda geçmektedir. Yani demek ki aynı sürede bu arka noktası buradan buraya gelmiş oluyor. Dolayısıyla ön ve arkası aynı hızla gideceğine göre dolayısıyla ne yapmış? Y treni boyu kadar yol almış. Burada ise yine aynı şekilde e, trenin ön tarafı buradan buraya geldiğine göre bu sürede tünelin boyu kadar yol almış X treni. Dolayısıyla buradan bunlar çıkabilir. Üçüncü öncülle ilgili bir ifademiz burada kesinlikle çıkmaz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.